Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Tutoğlu. Bugün size E Y T ile ilgili bir emeklilik programı hazırladım. Bu konuyu da bilgi vermek istiyorum. Programımızı açınca logoya tıkladığınızda bu sayfaya giriyorsunuz. Sayfada bugün tarihi gözüküyor. Bu tarih yarın açtığınızda da yarının tarihi bugün olarak gözükecek. Ne zaman açarsanız kendisini güncelleyecek. Burada size kendime ait E-Devlet'teki görüntüyü gösteriyorum. Uzun vade başlangıç tarihi sizin E Y T'li olup olmadığınızı gösteren tarih. Tarihi buradan alıyorsunuz E-Devlet'ten. Bu kısımda kadınlar için ne şart koşmuşlardı? yirmi yıl S S K şartı artı beş bin gün, e, erkeklerde de yirmi beş yıl beş bin gün şeklinde bir şart vardı. Burada programı hazırladık. Bu renk değiştirilecek diye özellikle not düştüm. E, bu turuncu renkli, turuncu ya da kahverengimsi renkteki kısımları kendinize göre değiştirerek yapabilirsiniz. Yasanın değiştiği tarih olan sekiz dokuz doksan dokuz, önemli olan tarih bu. Ee, örnek için kadınlardan kısmını gösteriyoruz. sekiz dokuz doksan dokuzdan bir tane tarih yazdık. sekiz dokuz doksan dokuzdan daha sonra olan bir süre yirmi bir sıfır dokuz doksan dokuz. Yani, e, bakıyoruz durumuna, E Y T kapsamıyor. E Y T kapsamıyorsa o zaman çok çok çalışmanız gerekiyor. Bunu E Y T kapsayacak hale getirelim. Eğer sigortası yirmi bir bir bin dokuz yüz doksan dokuzda başlıyorsa bu hanımefendinin yirmi üç yıllık bir sigortalılık süresi oluyor. Birinci şartı sağlıyor. İkinci şart yirmi yılı doldurma süresi, onu da sağlıyor. Ama sigorta primi beş binden az olduğu için onu sağlamıyor. E Y T sizi kapsamaktadır ama bin beş yüz gün çalışmalısınız. Eğer bu sigorta prim gününüz dört bin beş yüz ise beş yüz gün çalışmalısınız oluyor. Burası beş bin gün olduğu zaman E Y T sizi kapsamaktadır. Emekliliğiniz hayırlı olsun demek. Bunu erkekler için yaptığımızda, eğer işe başlangıç tarihi yirmi bir bir bin dokuz yüz doksan dört ise yirmi sekiz yıllık bir sigortalılık süresi bulunmakta.
E Y T bu arkadaşı kapsamaktadır. Sigorta primi de beş bin günden fazla olduğu için emekli olabiliyor. Hayırlı olsun. Eğer bunu biz tarihini değiştirelim. Tarihi bin dokuz yüz doksan dokuz olursa E Y T sizi kapsamıyor ve çok çok çalışmalısınız diye yazıyor. Yine E Y T kapsadı ama evet, burada programın bir hatasını bulduk. beş bin gün E Y T şartı var ama yirmi beş yılı doldurmadığı için burada üç yüz seksen altı gün daha çalışması gerekiyor. Burada yanlış çıktı. Ben bunu şimdi videoya koyacağım ama, e, bu programı istediğiniz zaman mail adresime, mail adresime, e, programı kullanmak istediğinizi yazdığınızda ben size göndereceğim. O kısımda bunu düzeltmiş olarak göndereceğim. Programın hatasını da bulmuş olduk böylece. Umarım, e, herkesin gönlüne göre olur. İsteyen istediği zaman emekli olur.